Ne kadar güzel uyuyor. Melek gibi.
Yeni bölümde Beyza Cihan'a kendisini affettirmeye çalışacak. Ama Cihan boşanma süreci başlatmaya hazırlanıyor. Hançer kendi içinde çatışmalar yaşıyor. Cihan ve Hançer fazlasıyla acı çekmesin diyorsanız videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Engin Yasemin'in katili Beyza olduğunu düşünüyor ve araştırmaya başlayacak. Beyza'nın pırlanta kolyesi bulunmasıyla geçmişteki sırlar ortaya çıkması Beyza'nın sonunu getirecek. Engin Beyza'nın suçlu olduğunu bir an önce açığa çıkarmalı. Cihan'ın Beyza'ya karşı boşanma davası başlatması onu zor duruma düşürecek ama bu süreçte hep Mukadder Beyza'ya destek olması sınırlarını bozacak. Cihan Hançer'e olan hislerini yeniden açmak, yaşamak hayalleri kuruyor. Bir an önce Hançer ve Cihan birbirlerine kavuşsunlar. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yorumlar kısmına bolca mavi boncuk ve kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Engin kolyenin bulunduğu çöp kutusu yakınında kameralarını inceleyecek ve kolyeyi Gülsüm'ün bıraktığını görecek. Gülsüm tutuklanacak ve Gülsüm'ün tutuklanışıyla Beyza da kaçmaya yer arayacak. Gülsüm polise her şeye itiraf edecek. Hatırlıyorsanız önceki bölümlerden birinde Gülsüm ses kaydı alıyordu. Almış olduğu o ses kaydı onun kurtuluşu olacak.